Yabancı Dil Bilgisi Seviye Tespit Sınavı iki bin on üç İlkbahar Dönemi altmış dokuzuncu soru. İhtefele sultanu, Sultan merasim düzenledi. Bidefni hâzel alimi, bu alimin defniyle alakalı. İhtifalen mehiben, görkemli bir merasim. Ve sâra nefsuhu, ve kendisi de yürüdü. Fi cenazetihi, onun cenazesinde. Şimdi bu cümleye anlamca en yakın cümleyi bulalım. A şıkkı. Kâme sultanu nefsuhu, Sultan kendisi yaptı. Neyi yaptı? Bi te'mini kulli ma yecibu, gereken her şeyi sağlamayı, temin etmeyi. Li defnil alimil mezkuri, anılan alimin defni için. Anlamca yukarıdaki cümlemize yakın değil. Diğer şıklarımıza bakalım. B şıkkı. E'ara sultanu ihtimamen baligan, Sultan çok yüksek bir özen gösterdi. Bi merasimi defni hâzel alimi, bu alimin defin merasimine. Ve hadara teşyi'a na'şihi, ve naaşının uğurlamasına katıldı. Yukarıdaki cümlemizin ögelerinin eş anlamlıları bu cümlede mevcut. Anlamca en yakın mana bu şıkta. Dolayısıyla doğru cevabımız. Şimdi C şıkkına bakalım. Sâra sultanu zâtuhu, Sultanın kendisi yürüdü. Verâ'a cüthmâni hâzel âlimi, bu alimin naaşının ardından. Hatta bâbel makbereti, ta ki kabrin kapısına kadar. Bu şıkta yukarıdaki cümlenin ikinci kısmı mevcut ancak ana cümle bu şıkkımızda mevcut değil. Doğru değil o yüzden. D şıkkı. Şaraka sultanu, sultan katıldı. Aynuhu, kendisi. Fi mevkibi cinazetil alimi, alimin cenazesinin tören alayına. Li takrimil meyyiti, meyyite hürmeten. Burada da ilk cümlemiz bulunmamakta. Dolayısıyla doğru değil. E şıkkı. Akama sultanu haflete te'binin, Sultan bir yad etme merasimi gerçekleştirdi. لِذِكْرَ الْعَالِمِ الَّذ۪ي كَانَ رَجُلًا مَهِيبًا. Büyük ya da önemli bir şahsiyet olan alimi hatırlamak için bir anma merasimi gerçekleştirdi. Hayır, yukarıdaki cümlemizle alakasız böyle bir şey geçmiyordu. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir.
yetmişinci soru. Usibet ed-dirasatun nakdiyetu, eleştirel çalışmalar uğradı. Bineksetin, bir durgunluğa uğradı, bir bozulmaya uğradı. Fi zâkel karni, o asırda. Kema qallel ibda'u ve tatavvuru. Aynı şekilde özgünlük ve gelişme azaldı. Şimdi bu cümleye anlamca en yakın cümleyi bulacağız. A şıkkı. İ'tera ed-dirasâtin nakdiyete, eleştirel çalışmaları sardı. Ne sardı? Cumudun, bir durgunluk sardı. Fi zâkel karni, o asırda. Kema lem yuseccil el-ibda'u takaddumen, ve özgünlük ilerleme kaydetmedi. Evet, bu cümle yukarıdaki cümleyle anlamca benziyor. Çünkü yukarıdaki cümlemizde iki temel öge var. Birincisi eleştirel çalışmaların durgunluğa uğraması o asırda. Aynı şekilde özgünlük ve gelişmenin de azalması. Dolayısıyla bu şıkkımıza uyumlu. Doğru cevabımız B şıkkına bakalım. Esabet dirasâtin nakdiyete, eleştirel çalışmalara isabet etti. Şelelun, bir felç. Fi zâkel karni, o asırda. Ragme ennel ibda'a kad belaga evcuh. Özgünlük önemli ilerleme kaydettiği halde. Cümlemizin ilk kısmı yukarıdaki cümlemize uyuyor ancak ikinci kısmı uymamakta. Farklı bir manada. O yüzden doğru değil. C şıkkı. Bisebebi qilletil mubdi'ine vel mutatavvirine, özgün fikirlerin ve gelişimcilerin azlığından ötürü tevakkafet, durdu. Ed-dirasatun nakdiyetu, eleştirel çalışmalar. Fi zâkel karni, o asırda. Hayır, bu cümlemiz yukarıdaki cümleye benzemiyor. Doğru değil. D şıkkı. Lem neked namdi ila asril ibda'i, özgünlük asrına ilerleyemedik ki hatta nara, görelim, enne dirasâtin nakdiyete, eleştirel çalışmaların kad izdeharat, ilerlediğini, geliştiğini görelim. Hayır, yukarıdaki cümlemize benzememekte. E şıkkı. Usibel ibda'u ve tatavvuru bi şey'in minel haleli, özgünlük ve gelişim bir miktar bozulmaya uğradı. Binaen ala tenakusi adedin nukkadi, eleştirmenlerin sayılarının azalmasına binaen. Hayır, yukarıdaki cümlemizde böyle bir şey geçmiyordu. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. yetmiş birinci soru. Fi şevari'i hâzihil medineti, bu şehrin caddelerinde Yeczibuke, seni çeker. Et-tarihu, tarih. Cezben, öyle bir cezbeder ki, öyle bir seni çeker ki. Ve bu yüzden la tastati'u en tebta'ide anhu, ondan uzaklaşamazsın. Şimdi bu cümlemize en yakın cümleyi bulalım. A şıkkı. Fi hâzihil medineti, bu şehirde var. Tarihun sahikun, derin bir tarih var. La tastati'u, güç yetiremezsin. En tuabbira an mecdihi ve celalihi. Onun yüceliğini ve büyüklüğünü ifade edemezsin. Halbuki yukarıdaki cümlede o seni çeker, sen ondan uzaklaşamazsın şeklindeydi cümle. Burada ise daha farklı. O yüzden doğru değil. B şıkkı. Teczibuke, seni çeker. Âthârul mâdi, geçmişin izleri. El kâineti fî hâzihil medîneti, bu şehirde olan ve o kadar ki la takdiru ala mugaderatiha, ondan ayrılamazsın. Bu cümlemizde yukarıdaki cümleye benzer olarak şehrin onu çektiğini, cezbettiğini, aynı şekilde ondan ayrılamayacağını iki temel öge de bu cümlemizde mevcut. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. Teczibuke, seni çeker. Hâzihil medinetu, bu şehir. Bima temliku, sahip olduklarıyla. Min mealime siyahiyetin, turistik yerleriyle. Yes'abu vasfuha, onu anlatamazsın. Onu anlatmakta zorlanırsın. Yukarıdaki cümlemizde turistik yerlerden bahsetmemişti. Aynı zamanda anlatamazsın değil de ondan ayrı kalamazsın, uzaklaşamazsın şeklindeydi. Dolayısıyla doğru değil. D şıkkı. Ekseru ma cezebeke min mizatil medineti, bu şehrin özelliklerinden seni en çok çeken hiye enneke la testati'u en tasife tarihaha. Onun tarihini anlatamamandır. Hayır, anlamca benzememekte. E şıkkı bir cümle. Teczibu, çeker. Hâzihil medinetu, bu şehir. Kulle senetin, her sene. Aşarati âlâfi mines suyyahi, turistlerden on binlercesini çeker. Bifadli cemaliha ve ubbahatiha, güzelliğiyle ve benzersizliğiyle, eşsizliğiyle turistlerden on binlercesini çeker. Hayır, yukarıdaki cümlemiz böyle değildi. Doğru değil. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir.